Özgür Özel neyine güveniyor? Millete güveniyorum lan. Millete güveniyorum. Milletten başka güvenecek kim var? Millete güveniyorum, millete. Değerli arkadaşlar, önce muhatabı doğru belirleyelim. Muhatabın şöyle bir ümidi var. Biz gün gelecek AKP halka hesap verecek deyince diyorlarmış ki kendi aralarında. Çok iyi oluyor. 12,5 milyon üyemiz var. Bunlar böyle deyince bu üyeler CHP gelirse huzurum kaçar. Evladım işten çıkar. Torunum mülakata girmişti, kazanmıştı. Biz de o yüzden öyle olsun diye AK Parti'ye kaydolmuştuk. Ya da muhtar topladı kimlikleri AK Parti'ye kaydetti. Benden de hesap sorulacak. Buradan televizyonları başından bizi dinleyen AK Parti'nin tüm üyelerine sesleniyorum. Hesap verecek olan bu memleketin namuslu, çalışkan, yoksul, her ne sebeple olursa olsun AK Parti'ye kaydolmuş, kaydedilmiş üyeleri değil, bize bu zulmü yapanlardır. Meselemiz onlarladır. Milletimizde değildir. Muhatabı doğru belirleyelim. Muhatap belli. Ona sesleniyorum. Ey Erdoğan! Bundan 2 ay önce, 3 ay önce, 100 gün önce demiştin ki bir ay geçsin birbirlerinin yüzüne bakacak, ailelerinin gözünün içine bakacak halleri kalmayacak. Atılacak iftiralara, yalanlara, gizli tanıklara, ailelerin birbirine düşmesine güveniyordun. Bak bu meydanda, bu salonda hep beraberiz. Biraz önce Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi. Buradan ben bu salonu dolduranların gözlerinin içine, Ekrem Başkan'ın değerli eşinin gözünün içine, ailelerin gözlerinin içine, Türkiye'nin gözünün içine bakarak söylüyorum. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımız masumdur. Atılanlar iftiradır. İnsan içine çıkamayacaklar. Siz iftiracılarsınız. Sizlersiniz. Biz buradayız. Buradayız. Hep birlikteyiz. Yenileceksiniz. Bütün resimleri indirseniz, pankartları toplasanız, bütün sesleri kıssanız da günü gelecek Ekrem Başkan'ın bir vesikalık fotoğrafına yenileceksiniz. Kasada mermi bulunmuştur yazıyor. TRT çıkan dolarları gösteriyor. Kasada belediyenin mührü bulunmuştur yazıyor. TRT Haber euro çıkartıyor. Buna itiraz edince böyle bir arama tutanağı yok. Altında imza var. Kasalardan para çıkmadı deyince elimizde görüntüler yoktu. Stoktan video kullandık. Kusura bakmayın dediler. Kusura bakmak değil. Kusura bakmak değil. Bu stok videoyu size kim yolladı? Boş kasaya rağmen basın görüntüleri kim dedi biliyorum. Bu görüntüyü yayana da o talimatı verene de diyorum ki seçime kadar bekle ulan, seçime kadar bekle. Bana diyor ki Özgür Özel neyine güveniyor? Millete güveniyorum lan, millete güveniyorum. Milletten başka güvenecek kim var? Millete güveniyorum, millete.
Aziz şerefli yargı ve emniyet mensuplarımızı bir kenara koyarak bu cuntanın üyelerine ve talimat verdiklerine sesleniyorum. Özgür Özel'in değil ama adaletin er ya da geç açılacak bir kara kaplı defteri vardır. Hepiniz işlediğiniz suçlarla o deftere kaydediliyorsunuz. Siz yüce Türk adaletini kirlettiniz. Bu devleti lekelediniz. Andolsun ki gün gelecek, o defter açılacak. Hepiniz bunun hesabını teker teker vereceksiniz. Makam mevki gözetmeden, başıma ne gelir demeden ya da buradan bir fırsat nerelere giderim, ne imkanlar bulurum demeden davasına sahip çıkanlara, arkadaşlarına sahip çıkanlara, namuslu insanlara sahip çıkanlara selam olsun. Gerçek Cumhuriyet Halk Partililer onlardır. Hepsinin alnından öpüyorum. Rapordaki bütün hataları ortaya koyup MASAK'a itiraz eden Mehmet Pehlivan'a yapay zekayla çalışıyoruz. Bazen böyle hatalar yapıyorlar dediler. Bu Mehmet Pehlivan televizyon televizyon çıkıp bu raporu anlatmasın, bu iftirayı anlatmasın diye o gün çağırdılar. Ayağıyla giden Mehmet'imizi tuttular ve Tekirdağ Çorlu'da cezaevine koydular. Mehmet'in masumiyetine de Ekrem Başkan'ın evladının masumiyetine de Özgür Özel kendi namusu kadar kefildir. Bu kadar söylüyorum. Artık adaletsizlikler bitsin, demokrasiye dönülsün diye beklerken birileri adaleti katletmeye devam ediyorlar. İzmir'de il başkanımız, önceki Büyükşehir Belediye Başkanımız dahil 150'den fazla kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Bu milleti 100. kara güne şafak baskınıyla uyandıranların bir amacı sadece kendi gördükleri o hayali ahtapota milleti inandırmaya çalışırken diğer taraftan bugünkü 100. gün mücadelemizi, etkinliğimizi, akşamki Saraçhane birlikteliğimizi engellemek, Bizi paralize etmek, dikkati İzmir'e çekmek, buradakileri unutulmaya terk etmek hesabı vardır. Ama buradan bütün Türkiye'ye ilan ediyorum ki bugün 100. Kara Gün, İstanbul mücadelemizin 104. günüdür. İzmir mücadelesinin birinci günüdür. İzmir'de operasyonun İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ihbarıyla yapıldığı gibi bir dezenformasyon az önce yalanlanmıştır. Elbette büyük büyük yapıların içinde soruşturmalar varsa suçlular haklarında işlemler olabilir. Ancak bugün İzmir'deki bu boyuttaki bir operasyonun yeni bir yargı kumpası olduğundan, iftira olduğundan ve kimleri kapsadığına bakıldığında CHP'nin içinde efendim şimdi son kurultayda Özgür Özel'i destekleyenlere operasyon oldu. Özgür Özel onlara sahip çıktı. Şimdi karşısındakilere operasyon yapalım. Onlara sahip çıkmaz, partiyi bölelim hesabı. Ne Özgür Özel'i ne Kuvayi Milliye'nin partisini tanımamaktır. Biz geride kimseyi bırakmayanların partisiyiz. Biz haklıyla haklıyı, haklıyla haksızı vicdanımızda tartan, birileri kara çaldı diye onlara siyasi pozisyonlar üzerinden bakan değil, herkesi kendimiz kadar, kardeşimiz kadar bu partideki herkesi kardeş bilenleriz. Kardeşini satanlara, yola çıktıklarını yolda bırakanlara, kurdukları partiyi 33 kişiyle kurup 2 kişi olanlara duyurulur. Cumhuriyet Halk Partisi birlikteliğin ve kardeşliğin partisidir. Anayasaya göre yapılacak erken seçimde Recep Tayyip Erdoğan aday olabileceğine göre 2 Kasım 2025 Pazar günü bizim adayımız Ekrem İmamoğlu'dur. Karşımıza ister Erdoğan, kim çıkarsa çıksın. Sandık istiyoruz. Seçim istiyoruz. Kararı millet versin istiyoruz.
Milletten kaçmayın. Biz adayımızla, örgütümüzle, enerjimizle buradayız. Hakem millettir. Gelin milletin karşısına çıkalım. Biz milletle yürümeye devam ediyoruz. Bütün İstanbul'u iradesine sahip çıkan tüm İstanbulluları bu akşam 20.30'da Saraçhane'ye eyleme bekliyorum, eyleme. Milletimizi 2 Kasım Pazar sandığa bekliyorum. Gazi'nin partisini iktidar yapmaya, iktidar yapmaya, Ekrem Başkan'ı Cumhurbaşkanı yapmaya. Hep beraber önce Saraçhane'ye, sonra geleceğe yürüyoruz arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.